İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar, sabırsız kalbim bir tek.
Mamişimin annesiyle içli köfte yapıyoruz. Çek.
Mamişimin annesiyle içli köfte yapıyoruz. Gel.
Senin annen değil mi o? <laughs> Değil mi Mamişimin annesi? O benim olacak. Oh, ellerine sağlık Valide Sultan.
Teşekkür ederim canım benim.
Rica ederim.
Afiyet olsun.
Birazdan yiyeceğiz ama onu mu bekliyorsun başımızda? Bunu da ben yaptım. Olmuş mu? Sonunda bitti. Ne? Allah! Niye gördünüz lan? Keşke görmeseydiniz. Ne yapayım, ben acemiyim. Bunu da yapmaya çalıştım. Hepsini de Mamiş'in annesi yaptı vallahi. Ama şuradan beni <laughs> yaptığım ne belli. Ay.
Kafayı mı yedin? Sadece bir kez çıktık. O da 14 dakika sürdü.
Evet ama 20 dakika gibi geldi bana.
Ah!
Mamişim. Dünyanın en güzel kızıyla bir gün geçirmek mi yoksa benimle bir saat geçirmek mi?
Seninle bir saat geçirmek ve sen zaten dünyanın en güzel kızı.
Ya tam da ben diyecektim, dünyanın en güzel kızı ben değil miyim?
Tabii ki de sen minişim.
Tamam hadi kurtardın, yine iyisin. Kolay gelsin Mamişim.
Sağ ol minişim.
Dağlar nasılsınız? Ben geldim diye kasıldınız. Bugün özel mi toplandınız?
Bebeğim bir türlü öğrenemedin ya.
Dağlar nasılsınız? Ben geldim diye kasıldınız. Bugün özel mi toplandınız?
Az önce ben içerideydim, bir ses geldi. Bu cam buradan buraya nasıl düşebildi? Ve onu da geçtim, bu su nasıl buraya döküldü veya bu ayıcık nasıl düştü? Bir şey de yapmadım ki. Şu an çok korktum.